Sevgili borsa yatırımcıları, herkese selamlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bu videoda geçtiğimiz hafta Borsa İstanbul'da işleme başlayan Kaleseramik, Atakey Patates ve Fuzul Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı AŞ şirketlerinin hisse senetlerinde kaç lot el değiştirdi? O konuda sizleri bilgilendirmeye çalışacağım. Ayrıca önümüzdeki günlerde bu halka arzların kaç lot el değiştirirse artık tehlike noktasına gelebileceği konusunda da sizleri bilgilendirmeye çalışacağım arkadaşlar. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olarak lütfen bizlere desteğinizi gösterin. Videolarımız oldukça izleniyor, beğeniliyor, yorumlardan biliyorum, beğeni sayılarından biliyorum. Ancak abonelik kısmında maalesef o etkiyi göremiyorum arkadaşlar. Biraz daha abone ol kısmına rağbet gösterirseniz sevinirim. Geçtiğimiz hafta Kaleseramik, Atakey Patates ve Fuzul Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı Borsa İstanbul'da işleme başladı. Kaleseramik ve Atakey Patates bildiğiniz üzere 27 Temmuz Perşembe günü ilk işlem günlerindeydi arkadaşlar. Şimdi şirketlerin o işlem günlerinde kaçar lot el değişti? Buna bir göz gezdirelim ve önümüzdeki hafta bu şirketlerde ne bekliyoruz onu da sizlere aktaracağım. Birinci gün Kale Seramik'te 177.647 lot el değiştirdi arkadaşlar. Bildiğiniz üzere bu şirketin 109.390.465 lotu halka arz edilmişti. İkinci gün ise 396.425 lot el değiştirdi ve toplamda 574.072 lot el değiştirmiş oldu arkadaşlar. Bu da Borsa İstanbul'da işlem gören lot sayısının %0.52'sine tekamül ediyor. Atakey Patates'e baktığımızda 27 Temmuz tarihinde o da Borsa İstanbul'da işleme başlamıştı. Birinci gün 59.168 lot el değiştirdi. İkinci gün ise 279.573 lot el değiştirdi arkadaşlar. Toplamda 338.741 lot el değiştirmiş oldu. Bu da halka arz edilen toplam payın %1.20'sine tekamül ediyor. Fuzul GYO ise 705.633 lot el değiştirdi. Bu da Borsa İstanbul'da işlem gören toplam lotun %0.76'sına tekamül ediyor arkadaşlar. Bakın burada dikkat kesilmemiz gereken bazı noktalar var. Kaleseramik 2 gün işlem görüyor. %0.52'si el değiştiriyor. Fuzul GYO ise Bir gün işlem görüyor ve %0.76'sı el değiştiriyor. Buradan da anlayacağımız üzere Fuzul GYO'da oldukça yoğun bir satış görülmüş arkadaşlar. Atakey Patates'te %1.20. Buradaki satış ikinci gün hızlanmış. Önümüzdeki hafta nasıl seyredecek? Tahminlerim şu şekilde arkadaşlar. Her 3 halka arzda da satışların ben biraz daha hızlanacağını tahmin ediyorum. Tabi bu bakın şuradaki değişime zaten dikkat ederseniz ilk gün satılan lotların neredeyse iki katı ikinci gün satılmış. Burada da baktığınızda ilk gün satılan lotların 4 katının üzerinde satış görülmüş arkadaşlar. Fuzul GYO'da da en az 2 katı satış gelebilir. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte pazartesi günü şu sayının en az 2 katı satış gelebilir arkadaşlar. Biz bu halka arzlar Borsa İstanbul'da işlem gördüğü müddetçe ne zaman tavan bozar tahmini, o konuda benim tahminim şu şekilde arkadaşlar. Bu şirketlerin toplam lotlarının %10'u ve üzeri el değiştirdiği zaman artık yavaş yavaş tavan serisinin bozulmaya, şirketlerin önümüzdeki günlerde biraz daha ileriyi, geleceği fiyatlamaya başlayacağı sağlıklı bir ortama gireceğini ben düşünüyorum. Yalnız biraz düşüş görülebilir bir müddet. Ancak Kaleseramik ve Atakey Patates'in gelecek vaat ettiğini, orta ve uzun vadede yatırımcılarına para kazandıracağını ilk videomuzda da halka arz değerlendirmelerinde de ben söylemiştim, belirtmiştim arkadaşlar. Şimdi şirketlerin finansallarına bakarsak Kaleseramik borcunu biraz artırmış görünüyor. Yeni gelecek 6 aylık bilançoda Kale Seramik'ten beklentimiz esas faaliyet karının biraz artış göstermesi ve aynı zamanda finansal borçlarında düşüş kaydetmesi arkadaşlar. Şirketin kaynak dağılımına baktığımızda da öz kaynakların %28, kısa vadeli yükümlülüklerin %62, uzun vadeli yükümlülüklerin ise %10 olduğunu görüyoruz. Biz Kale Seramik'ten gelecek ilk bilançoda kısa vadeli yükümlülüklerin biraz daha düşüş göstermiş olduğunu bekleyeceğiz arkadaşlar. Kaldıraç oranına baktığımızda biraz yükseliş mevcut bir önceki çeyreğe göre. Bu konuda da beklentimiz kaldıraç oranının düşmesi, cari oranın biraz daha artış göstermesi ve özellikle öz kaynak karlılığının da biraz daha yükseliş göstermesi yönünde olacak arkadaşlar. Ancak şirketin halka arzında verdiği fon kullanım yeri detayında borç ödeme oldukça azdı bildiğiniz üzere. Ancak yatırıma para ayrılacaktı. Bu yatırımı da yavaş yavaş yerine getirdikçe şirketin orta ve uzun vadede büyüyerek yoluna devam edeceğini ve yatırımcılarına da para kazandırabileceğini ben tahmin ediyorum arkadaşlar. Tahminlerim bu yönde Kaleseramik hakkında.
Atakey Patates'e gelirsek finansallarının daha elverişli, daha uygun, yatırımcının gözüne daha güzel göründüğünü söylemek mümkün. Bakın şirketin 2022 yılının 3. 3 aylık bilançosuna göre 2023 yılının 3 aylık bilançosunda neredeyse tüm kalemlerinin çok ciddi oranda arttığını görüyoruz. Yine burada da finansal borçlar biraz artış göstermiş. Atakey Patates'in kaynak dağılımı ise öz kaynaklarının bize oldukça iyi durumda olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Atakey Patates'in cari oranında yükseliş, kaldıraç oranında ise bir düşüş görülmüş. Öz kaynak karlılığı da yine 2022 yılının ilk çeyrek bilançosuna göre bir yükseliş kaydetmiş. Burada da şirket bizlere olumlu bir hava veriyor. Piyasa değeri defter değeri 6, FK ise 11.69 dolaylarında. Burada da 6 aylık bilanço geldiği zaman daha detaylı bir inceleme gerçekleştiririz. Ona göre görüşlerimizi sizlerle paylaşırız arkadaşlar. Fuzul GYO tarafına baktığımızda ise şirketin finansallarının çok da iyimser olmadığı ilk etapta gözümüze bu şekilde geliyor. Ancak Fuzul GYO'nun net borcunun %87 gibi çok ciddi bir oranda düştüğünü söylemek mümkün. Kaynak dağılımına baktığımızda da yine öz kaynakların makul seviyelerde olduğu ancak kısa ve uzun vadeli yükümlülüklerin biraz daha düşüş göstermesi gerektiğini söyleyebiliriz. Burada da 2023 yılının 6 aylık bilançosu bizler için önemli olacak. Bilanço geldiğinde yine ayrıca değerlendirir bakarız arkadaşlar. Piyasa değeri, defter değeri ve fiyat kazanç oranına baktığımızda Atakey Patates ve Kale Seramik'ten daha makul seviyelerde olduğunu söyleyebiliriz Fuzul GYO'nun arkadaşlar. Dediğimiz gibi şirketlerdeki lot dağılımı, el değiştiren lot dağılımı bu şekilde. Önümüzdeki hafta ne olacak hep birlikte izleyip göreceğiz. Ben yine el değiştiren lot sayılarının çetelesini tutarak sizlere ara bir bilgilendirme gerçekleştireceğim. Muhtemelen çarşamba günü bir video daha çekerim bu konuyla alakalı. O videoyu kaçırmamak için kanala abone olmayı unutmayın. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese bol kazançlar dilerim.